Kıymetli dostlar merhaba. Bir tükenmez kalem, bir de beyaz kağıtta arı çizeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Önce kağıdımıza bir yuvarlak çizeceğiz. Bu yuvarlağın altına bir yuvarlak daha çizeceğiz. Yani 8 rakamı oluşturacağız. Evet, 8 rakamımızı yaptık. Şimdi bu arının gövdesi, arının kanatlarını yapmaya başlayacağız. Arının kanadını buradan başlatacağız. Buraya kadar çizeceğiz. Evet, arının kanadını çizdik. Şimdi diğer tarafına da diğer kanadını çizeceğiz. Evet, hemen altına bir kanat daha çizeceğiz ve bunun karşısına da aynı şekilde bir kanat daha çizeceğiz. Evet, arımızın kanadını çizdik. Şimdi arımızın altına şöyle bir üçgen çizeceğiz. Evet, arımız genel itibariyle tamam. Kanatları, gövdesi, kanatları ve kuyruğunun iğnesi olmak üzere her şey tamam. Şimdi arımızın yüz hatlarını ortaya çıkaralım. İki tane göz çiziyoruz. Evet, arımızın yüz hatları da yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdi arımıza bir ağız, bir de iki tane yanak çizeceğiz. Yanaklarına ikişer tane, birer tane nokta koyacağız. Evet, arımız genel itibariyle oldu. Şimdi detaya gireceğiz. Önce arımızın alnını çizelim. Şöyle bir alın çizelim. Sonra da antenlerini çizelim. Evet, arımızın yüzü tamamen oluştu diyebilirim. Bu alın kısmını biraz koyulaştıralım. Arımıza yüzüne bir detay katalım. Evet, arımızın yüz hattı tamamen oluştu. Detayını da kattık, koyulaştırdık alnını. Şimdi arımızın karnına böyle böyle çizgiler çizelim. Evet, arımızın karnındaki detayları da oluşturuyoruz. Çizgileri çizdik. Şimdi bunların içinde alnını doldurduğumuz gibi bu çizgilerin içinde tükenmez kalemle dolduralım bakalım. Evet, arımızın yüz hatları ve karnı tamamen oluştu. Şimdi kuyruğunu da boyayalım. Evet, arımız genel itibariyle oluştu. 8 rakamından kolayca bu videoyu izleyerek sen de arı çizebilirsin. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler veya hayırlı akşamlar dilerim.